Bugün sizlere eğer her gün kereviz yerseniz veya kereviz suyu içerseniz ne olacağını anlatacağım. Vücudunuz üzerinde harika etkiler yaratan birçok muhteşem yiyecek vardır. Kereviz bunlardan biridir. Ne yazık ki vücudun sorunlarıyla başa çıkmak için gıdaların kullanımına çok fazla vurgu yapılmamaktadır. Demek istediğim, örneğin Wikipedia'ya bir göz atarsanız, kerevizi çeşitli sağlık koşulları için kullanmanın faydaları hakkındaki bilgiler oldukça eksiktir. Bahsettiğim araştırmayı aşağıdaki açıklamaya ekleyeceğim. Temelde Wikipedia kerevizin hiçbir şeye yaramadığını, kerevizle ilgili araştırmalar olmadığını vesaire şeyler söyler. Ancak bir bilgi kaynağı olarak Wikipedia'nın sorunu gerçekten doğru veya gerçek bilgilere odaklanmamasıdır. Daha çok çoğunluğun görüşüne veya sesi en yüksek çıkana veya ısrarcı olanın görüşüne odaklanırlar. Bunu daha önce söyledim ve şimdi tekrar söyleyeceğim. En büyük hata herkesin hemfikir olduğu şeyi doğru olarak kabul etmenizdir. Özellikle sağlık alanında. Gerçekten araştırdığınızda gerçeğin daha çok tam aksi yönde olduğunu göreceksinizdir. Fakat şimdi kerevize geri dönelim. Bir sap kereviz sadece 20 kaloridir çünkü %95'i sudan ibarettir. Yalnızca %5'i besin içerir. Ancak %5'i gerçekten güzel etkiler yaratabilir. Aslında 16. yüzyıldan önce kereviz yemekten ziyade ilaç olarak kullanılıyordu. Özellikle de Arap ülkelerinde, Hindistan ve Çin'de. Kereviz çok eskilere dayanır. Kereviz 3N bütilftalat adı verilen çok ilginç bir bileşik içerir. Ve bu bitkisel besinler düz kasları gevşetir. Böylece kan basıncının düşürülmesine, astım ve bronşit tedavisine yardımcı olurlar. Bir koroner arter daralırsa bitkisel besinler arterleri genişletmeye, daha fazla oksijen almasına ve kanın kalp kasına akmasına yardımcı olabilir. Bu bileşik ayrıca vücuttaki her türlü kas spazmına da yardımcı olabilir. Kaslarınız çok gergin ve kramptan muzdaripseniz kereviz suyu yardımcı olabilir. Dolayısıyla 3N bütilftalat bileşiğini ve etkisini bilinen tansiyon ilaçlarıyla karşılaştırırsanız, birçok tansiyon ilacı yorgunluk, sersemlik ve hatta unutkanlık yapar. Bu şikayetler bu ilaçların beyninizdeki kan akışına etkisiyle ilgilidir. Fakat kereviz suyu herhangi bir yan etki olmadan temel olarak kan basıncınızı düşürmenize yardımcı olabilir ve bu gerçekten güzel bir şeydir. Kortizol üzerinde de etkisi vardır. Kortizol seviyeniz düşerse daha sakin ve daha az endişeli hissedip daha iyi uyursunuz. Akşam yemeğinden hemen sonrası kereviz yemek için iyi bir zamandır. Bazen de salata yerine kereviz tüketirim. Böylelikle bazen salata yemiyorum. 4, 5 veya 6 kereviz sapı tüketebilirim. Bazen fıstık ezmesi ekliyorum, bazen de eklemiyorum. Ama böcek ilaçları yüzünden fıstık ezmesinin organik olduğundan emin olmalıyım. Konu kereviz olduğunda ne yazık ki kereviz için çok fazla böcek ilacı kullanılır. En az 15 farklı böcek ilacı ile gelen sebzelerden biridir. Bu yüzden her zaman organik kereviz tüketin. Çünkü bu kimyasal maddelere ihtiyacınız yoktur.
Kereviz veya kereviz suyunun vücudunuzdaki bir sonraki harika etkisi böbrekler üzerindedir. Kereviz veya kereviz suyu böbrek taşı geliştirme riskini azaltabilir ve böbrek taşlarının çözülmesine de yardımcı olur. Aynı zamanda gut hastalığında olduğu gibi ürik asit kristallerinin çözülmesine de yardımcı olur. Çünkü aslında ürik asidi düşürür. Bir çalışmaya göre günde 2 kez 34 mg kereviz tohumu özü kullanmak ağrıda %68 kadar azalma şeklinde önemli bir iyileşme sağlamıştır. Kereviz tohumu özü ayrıca osteoartrit ve romatoid artrit hastalığında da yardımcı olur. Dolayısıyla ağrıyı büyük ölçüde azaltır. Ve bence kereviz tohumu özünün gut hastalığında işe yaramasının sebeplerinden biri de çok iyi bir alkaloid olmasıdır. İdrarınızın pH seviyesini biraz daha alkali hale getirmek için değiştirdiğinizde ürik asit kristalleri oluşamaz. Dolayısıyla temelde bu kristaller olamaz ve gut hastalığı ağrısı çekmezsiniz. Kereviz muhtemelen düz kasları ve atar damarları gevşelttiği ve kan dolaşımını arttırdığı için felç riskini azaltmaya ve felçten kurtulmaya yardımcı olur. Apigenin, kerevizde kan şekeri üzerinde çok güçlü bir etkiye sahip olan başka bir bitkisel besindir. Kan şekerinizi iyileştirdiğinizde insülini daha duyarlı hale getirip insülin direnci gibi durumları ve ortaya çıkan tüm diğer etkileri de iyileştirebilirsiniz. Örneğin kilo kaybı, daha az yağlı karaciğer, daha iyi bir kalp, daha iyi enerji ve liste uzayıp gider. Apigenin çok güçlü bir iltihap önleyicidir. Bu yüzden kereviz iltihaptan kurtulmanıza yardımcı olabilir. Ve elbette apigenin artrit, romatoid ve bunun gibi rahatsızlıklarda da yardımcı olacaktır. Bu bileşik hakkında sinir hücrelerinin yeniden büyümesi olan nörogenez durumunu arttırdığı yönünde bazı araştırmalar da vardır. Başka bir araştırma, kereviz suyu içmenin göz yorgunluğunu iyileştirdiğini belirlemiştir. Her zaman bilgisayar başında olduğunuzu ve gözlerinizin yorgun olduğunu varsayalım. Kereviz suyu bulanık görüşü iyileştirmeye yardımcı olur. Başka bir çalışmada bazı bileşiklerin ve kereviz suyunun karaciğeri korumak gibi deve dikeni ile benzer bir etkiye sahip olduğu bulunmuştur. Bu çok faydalı bir şeydir. Deve dikeni çok güçlü karaciğer koruyucu özelliklere sahiptir. Karaciğer hücrelerini zehirlerden, toksinlerden ve ilaçlardan koruyabilir. Kerevizin de benzer bir etkiye sahip olduğu görünüyor ki bu oldukça harika bir şeydir. Ayrıca kereviz safra akışını artırabilir. Bu da daha fazla safra üretmenize yardımcı olur. Kereviz suyu antibakteriyel ve antiviraldir. Ve daha önce de söylediğim gibi alkalidir. Çok fazla asitliğiniz varsa bu sizin için bir sorun olabilir. Örneğin uzun bir oruç tutuyorsanız veya ketojenik diyet yapıyorsanız veya mega ketonlarınız varsa veya pH seviyeniz çok yüksekse kereviz suyu alkalize olmanıza yardımcı olabilir. Yorumlarda talep edilirse çok alkalin mi yoksa çok asidik mi olduğunuzu belirlemenize yardımcı olması için aşağıya bir bağlantı ekleyeceğim.
Kereviz suyu ayrıca daha yüksek miktarda sodyum içerir. Ancak bu endişelenmenizi gerektirecek kadar önemli değildir. Buna ilave olarak yüksek miktarda potasyum da içerir. Bu nedenle kereviz suyuyla potasyum ve sodyum oranlarınız gerçekten iyi olacaktır. Bu yüzden sıvı tutan ödemlere çok iyi gelir. Kereviz suyu vücudunuzu nemlendirmek ve sıvıları dengelemek için iyidir ve temelde iyi bir elektrolittir. Kısacası düzenli olarak kereviz veya kereviz suyu tüketmeye başlarsanız böbreklerinizin daha sağlıklı olacağını, daha az gut hastalığı belirtileriniz olacağını, daha az ürik asidiniz ve daha az iltihabınız olacak ve daha iyi uyuyacaksınız. Ayrıca daha az stresiniz olur ve genel olarak kendinizi çok rahat hissedersiniz. Şimdi oruçluyken kereviz suyun faydalarından bahsetmek istiyorum. Çünkü kereviz suyundaki şeker oranı çok azdır. Bu nedenle eğer az miktarda içecekseniz kereviz suyunun sizi ketoz modundan çıkaracağı konusunda gerçekten endişelenmenize gerek kalmayacaktır. Sakın elma suyu veya havuç suyu gibi şeyler eklemeyin. Sabahları veya gündüzleri biraz kereviz suyu içmeniz oruçlu da olsanız genel sağlığınız için gerçekten iyi olur. Şimdi bütün limon tüketmeyle ilgili videomu izlemediyseniz bence bundan sonra izlenecek çok güzel bir video olacaktır. Buraya ekledim. Buradan izleyebilirsiniz.